This is another African dance.
Burada kimler uyuyormuş? Aa, bunların ne kadar saçı var ya. Dur bunları keseyim de kel yapayım. Aa, burada da iki tane çocuk uyuyor. Önce bundan başlayalım. Kesmeye başlayalım bakalım. Şuradan da alayım, şuradan da alayım. Oh. Uyanınca Keloğlan olsun bakalım. Çok şaşıracaklar. Oh, oh, şuradan da alayım. Heh. Tamam. Evet, bunu kel yaptım. Aa, hiç saçı kalmadı gerçekten ya. Sıra küçüklere geldi. Hadi bakalım, onlar da kel yapalım. Sıra şu küçük çocukta. Gel bakalım küçük çocuk. Aa, uyandı, uyandı.
Abla, abla çabuk uyu.
Gel gel.
Abla, abla, abla tengele çocuk gelmiş abla.
Şşt, uyatma. Hayır, kardeşini uyatma.
Abla tengele çocuk gelmiş. Abla, abla.
Gel bakalım, gel seni de kel yapalım, gel. Bakalım, gel gel. Gel küçük çocuk gel. Gel kaçma, gel ya. Gel. Gel bakalım. Gel. Yanıma gel ya, bir şey yapmayacağım, gel. Oynayalım mı beraber? Gel bakalım gel. Dur dur dur. Ha, ha, ha. Bu küçük çocuğu da kel yaptım.
Ya saçım yok ya.
Şimdi sıra ablanda. Onun da saçını keseceğim.
Hayır. Çabuk onu kesme.
Onun da saçını keseceğim. O da kel olacak. Hepsi kel olacak.
Abla, abla.
Ne?
Kalk.
Ana sen kel olmuşsun, sana ne oldu?
Tengele çocuk yaptı.
Ana çok tatlı olmuşsun lan. Ana nerede?
Abla, abla. Tengele çocuk seni birazdan kel edecek. Kapının orada.
Yok. Yok, beni kel etmez, ben erkek değilim.
Eder.
Hayır.
Sen görün şimdi kel olacak. Şimdi gelecek çağır. Abla, abla hadi saklanalım bir yerlere.
Tamam hadi.
Aa, babam da kel olmuş.
Ama kel baba, kele oğlan.
Bak kel olan. Kel baba.
Kel baba, kel baba.
Ne oldu?
Baba kel oldu.
Kel oldu.
Ya yürü gidin ya. Ne keli?
Evet.
Evet.
Sen kafamdaki saçları görmüyor musunuz?
Görmüyoruz.
Evet.
Aa, gerçekten bir kel oldum. Ne oldu da bana?
Kel oğlan
Aa,
Kim yaptı bana bunu?
gibi olmuş. Tengele çocuk yaptı.
tengene.
Nerede?
Baba saklanıyor galiba.
Bakayım dur ya. Bakayım.
Baba dur da ben bakıp geleyim.
Tamam hadi kızım git de bak. Dikkat et ama sen de kel olma.
Tamam ben kel olmam. Aaaa! Tengele çocuk.
Gel bakalım gel. Seni de kel yapacağım.
Hayır, hayır.
Gel. Ne kadar çok saçın varmış senin ya. En sevdiğim. Vay. Gel bakalım.
Hayır.
Evet, sen de kel yaptın ya. Ay çok güzel oldun ama.
Yani.
Hepiniz kel oldunuz. Hadi gel bakalım. Onların yanına git. Seni de görsünler.
<laughs>
Gülmeyin ya siz de kesiniz. Aa, diyeceğim aa, sana bak.
Bak lan. Kahveye bak. <laughs>
<laughs> Çok kel.
Kel olan.
Çirkin, çirkin olmuş.
Baba senin kafana bak.
Sen kendi haline bak bana gerçek Keloğlan.
<laughs>
Ya böyle ben böyle de güzelim. <laughs> Ben sevdim.
Saçın yok hiç.
Erkek Fatma, erkek Fatma.
Erkek Fatma.
<laughs> Kel
Asıl
Keloğlan Fatma.
olmuş, Keloğlan, Keloğlan, Keloğlan.
sizsiniz, siz de Keloğlansınız. Keloğlan baba, Keloğlan, Keloğlan.